Ve hazırız arkadaşlar. Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de hatırlatacağım. Bir hayli kıymetli transfer dönemi geride kaldı. Artık futbol konuşacağız. Fenerbahçe'deki gelişmeleri an be an takip edip sizlerle buluşturmaya çalışacağız. Bu yüzdendir ki ilgi bir hayli önemli. Transfer olmaksızın izlemediğinizi de biliyorum. Farkındayız ve bu yüzdendir ki ilginin artması için abone olarak verecek olduğunuz katkılar bir hayli kıymetli. Bir kez daha altını çizerek hatırlatayım. Bazen başlıkları o şekilde atıyoruz ki içeri giresiniz diye. Çünkü ilginize bizim de ihtiyacımız var. Evet, Gündem Fenerbahçe'desiniz. Bakalım Fenerbahçe'de son yirmi dört saatte neler yaşandı ve önündeki süreçte beklediği durumlar, şeyler neler? Tüm bunları sizlerle birlikte paylaşacağım. Sarı lacivertlilerde işlem tamam arkadaşlar. Her şey değişti. Kaybetmez denen Ali Koç kaybetti. Ve yedi yıllık başkanlık dönemi sona erdi. Seçimle geldi, seçimle gitti. Kaybetmez demiştim. Evet, kaybetti. Bazen biz de yanılıyor olabiliriz. Ve Fenerbahçe hiç olmadığı kadar önemli şekilde seçime hazırlandı. Çünkü kaybeden, yani sahada da işlerin ters gitmesi, Ali Koç'un da işlerinin ters gitmesine sebebiyet verdi. Öte yandan lige iyi başlayıp iyi devam ettirse veya seçimleri yanlış olmasaydı belki seçimin galibi olacaktı. Belki de üç yüz oy farkla kaybetti. Yani üç yüze yakın oy farkla kesinlikle kazanacaktı. Her işte bir hayır vardır. İstemediğinizi biliyordum. Aslına bakarsanız ben de istemiyordum. Kendi adıma baktım, yorumladığım zaman Fenerbahçe'yi daha etkin görmek istiyordum ve Ali Koç'la olmayacağını gördük. yedi yıl az boz zaman değil. Şampiyonluk yok, ikincilik, ikincilik nereye kadar? Fenerbahçe dediğiniz zaman şu anda sahipsiz Türk malının gerçek ortağıdır. Niye? Çünkü dört büyükler denen bir şey kalmadı gibi. İki takım arasında dönen lig halindeki Süper Lig'i domine edecek diğer takım. O da olmadığı zaman tek bir takım yalnız başına gidiyor ve ligin kalitesi de düşüyor. Bu çerçeveden bakarsak dediğim şekilde yorumlayabiliriz. Ama gelin görün ki bundan sonraki süreçte bir hayli kıymetli. Evet, başkan değişti. Yeni başkanda bir sürü sorun bekliyor. Çözüm odaklı mı geldi ve planlar arasında neler var? İlk bize yansıyanları sizlere aktaracağım. Fakat şuradan devam edelim istiyorum. on kişiye karşı kazanamayan Tedesco devam edecek mi? Kasımpaşa maçını hatırlayın. Devam edecek mi? Şimdi hoca ligi iyi bilmiyor ve bilmediği halde getirildi. Bana kalsa da yanlış yapıldı. Ve o zaman da söylüyordum ki hani Aykut Kocaman'la olmayacağını bildiğimden ötürü İsmail Kartal'la devam etmesinin doğru olacağını söylemiştim. Ama bazı teknik direktörler de Ali Koç'a karşı tepkili olduğundan dolayı hani Fenerbahçe'nin öz evlatları Ve soğuk baktığı durumlar söz konusu olmuştu. O da bunun farkında olduğu için bu isimlere gitmiyordu. Ha, pişmanlık oldu mu? Tabii ki oldu. Ama geç pişmanlık, işte son pişmanlık niye yarar derler ya. O şekilde sonuçlandı. Şimdi resmi sonuçlara üç yüze yakın farkıyla Ali Koç şampiyonluk göremeden gitti. Bu üzücü bir şey. Soyadını zedeleyerek gitti ama önemli olan Koç Holding değil Fenerbahçe. Kimi Beşiktaş taraftarlarsa babası Beşiktaşlı diye siyah beyazlara başkan olmasını istiyor. Şimdi Fenerbahçe başkanıyken bırakıp veya futbolcu olsa neyse diyeceksiniz ki oradan oraya transfer oldu. Ama sosyal medyalarda da gezindiğimden dolayı gözüme çarptığı için bazı Beşiktaş taraftarlar onu siyah beyazların başında görmek istiyor. Olacak şey mi? Değil tabii ki. Olacak şey değil. Babası genç olsaydı başka. O olabilirdi ama bu saatten sonra ne Fenerbahçe'ye başkan olur ne de Beşiktaş'a başka bir takıma. Koç kendi döneminde yüz altmış milyon euro harcama yapmış. Kulübe para da getirdi. Getirmesine kendi çevresi kaynaklarıyla birlikte. Fakat şöyle bir durum var. Yapı diye diye başlayıp yapı diye diye gitti. Evet, yapı var. Türk futbolunda yapı yeni bir şey değil. Yapı var. Özellikle iki bin on on bir sonrasında Fenerbahçe'ye karşı bunu göz ardı edersek başka. Yanlış söylemiş oluruz. Hakkını yemiş oluruz. Evet, böyle bir durum var ve özellikle sadece Fenerbahçe ile değil, Koç ailesiyle de alıp veremediği olan kişilerin de bakış açılarından kaynaklı sıkıntılar vardı. Peki Sadettin Saran geldi. Şöyle de bir tehlike var. Saadettin Saran'ın başkanlığı da düşebilir. Çünkü o bahis şirketinden kurtulması lazım. Fenerbahçe'nin tüzüğüne ters düşüyor. Her an böyle bir durumda söz konusu olabilir. Kendisi de açıkladı. Satışa çıkardı. Bir an evvel çıkmak istiyor. Fenerbahçe için çıkmak istiyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Olma takdirde tüzüğe ters düştüğünden dolayı satışın gerçekleşmemesi durumunda başkanlıktan da alınabilir. Şimdi Koç kendi döneminde dediğim gibi iki yüz altmış milyon euro para harcadı ve yapı diye diye gitti. Çok sayıda teknik direktörle çalıştı ama çalıştığı en iyi teknik direktörden de yararlanamadı. O isim de İsmail Kartal oldu. Yani baktığın zaman çalıştığı teknik direktörler içinde en yüksek puanı, en iyi puanı İsmail Kartal'la almış. Fakat onu her zaman yardımcı teknik direktör, nöbetçi teknik direktör olarak gördü. O gözle baktı ve son seçimi de büyük bir risk aldı. Yani son seçimi Tedesco'da büyük risk aldı ve Devin Özek'i dinlemesiyle gelinen nokta oldu. Devin Özek'e çok inandı, güvendi ve onun söylemleriyle hareket ettiği için İsmail Kartal geleceği yerde tam aksine Tedesco geldi ve şu anda Sadettin Saran ne Devin Özek'i tutacak ne de Tedesco'yu. Bunu söyleyeyim arkadaşlar, kafadan söyleyeyim. Çünkü on kişilik bir takıma karşı Fenerbahçe kazanamıyorsa orada sıkıntı var demektir. Kafadan kendini göstermiş oldu. Biraz daha zaman verecek. O zaman da milli takımlar arasına kadar dört karşılaşma var. Dördünde de Bu sonuçlarla devam ederse ki bana kalırsa iki maç daha tahammül edemez. Bakın iki maçta mağlubiyet veya beraberlik alırsa milli takım aralarını beklemeksizin yolu gösterir. Bunu söyleyeyim artık. Kafadan söyleyeyim ama başkanın, yeni başkanın kafasında Tedesco'yu milli takımlar arasına kadar bekletmek, düşünmek ve sonrasında kararını vermek. Ona biraz zaman tanımak istiyor. Fakat bu zamanda kayıp zaman olursa dediğim gibi uzun soluklu beklemiş. Şimdi eleştiriyoruz ya, biraz da Ali Koç'u eleştirirsek başkan olur olmaz bir daha Aykut Kocaman'ı aramadı. Yani gönderdikten sonra hiç aramadı. Zaman içinde de pişmanlığını duydu. Sebebi ise iki bin on on bir teknik direktörü olmasıydı. Yani Aziz Yıldırım'ın teknik direktörü olmasıydı. O gözle baktı ki Fenerbahçe'nin evladı gözüyle bakmadı. Bakması da gerekiyor. Yani onu bu sebeple suçla, bunu diğer sebeple suçla. Suçlamalar konusunda karşı tarafa da taraflara haklılık veriyorsunuz. Bu o demek oluyor ve cephe alınırsınız, üstünüze oynarlar. Şimdi başkanı bekleyin, yeni başkanı bekleyin. En önemli problem ne biliyor musunuz? İlk düzeltmesi gereken şey iç huzuru sağlamak. Yani o birlik beraberliği sağlamak. Bunu yapmakla başlaması gerekiyor. Aksi takdirde zaman içinde ki kendi söylemi şampiyon olamadıktan sonra ısrar etmeyeceğim, gideceğim diye Fenerbahçe'nin şampiyon olamayacağı, şu andaki mevcut kadrosuyla bunu başarabilmesinin çok zor olacağından söz edebiliriz. Görüntü bunu gösteriyor. Ama e, tadilat olur mu? Tabii ki olacak. Devre arası gelir gelmez. Mesela Talisca'yı istemiyor. Bunu biliyorum. İlk etapta ondan çıkmaya çalışacak. Ve on numara bir kanat futbolcusu almak istiyor. Artı orta saha takviyesi yapmak istiyor. Kafadan bunları yapmak istiyor ama çıkanların olması durumunda. Mesela Jhon Duran'dan pek memnun değil. Bunu söyleyeyim. Zaten daha evvelki sohbetlerimizde de edindiğimiz, bize söylenen, aktarılan bilgiydi. Şimdi Jhon Duran'ı istemiyor. Aslına bakarsan Fenerbahçeliler de istemiyor. E, Talisca aynı şekilde ve diğer taraftan bir orta saha, dinamik bir orta saha arayışı içinde olacağını da söyleyeyim. E, ama bunları yapabilecekken yapamayan Ali Koç oldu. O tarafı bu tarafı karşına al. Sonrasında işler çıkmaza girdiği zaman bütün tribünleri sahaya yıkmakla tehdit et. Olmaz. Yani tesatlık vardı burada. Öncelikle Fenerbahçe'de tek yumruk olabilmesi için tek yumruk olması lazımdı. Olamadığından dolayı bir kısım ona destek verdi, diğer kısımları vermedi. Niye? Gitsin diye. Çünkü inanmıyorlar. Çünkü ondan başarı gelemeyeceğini zaman içinde gördüler ve değişimin şart olduğu Fenerbahçe'de beklenen bu değişim öyle ya da böyle gerçekleşti. Başarılı olsaydı, yani Fenerbahçe için başarı şampiyonluktur. Olsaydı farklı cümleler kullanabilirdik. İyi ki yapmış diyebilirdik. Demek ki bunların yapılması gerekiyordu. Bu tür söylemlerde bulunabilirdik. Ama asıl olan Fenerbahçe ise devinecekte yollar ayrılacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hepten de yanlıştı. Gelişti yanlış. Çünkü teknik direktörü belirlerken o zaman da kullandığım cümleler, İsmail Kartal'ın dışına çıkmaya çalışıyorlar, hata ediyorlar diye. Yani bugün Fenerbahçe dediğiniz zaman bakın dünyanın en önemli teknik direktörlerinden birini birkaçını getirip yine başarılı olamadı ama yerli isimlerle şampiyonluk yaşadı. Son yılların marka isimlerine baktığınız zaman Süper Lig'deki büyük takımları çalıştıranlar yerli teknik direktörler. Ha, Galatasaray Okan Buruk'ta gidiyor. Neden Aykut Kocaman olmasın? İşte o Aykut Kocaman şu anda Saran'ın listesinin en tepesinde yer alıyor. Bu bilgiyi vereyim arkadaşlar. Olur olmaz noktasında milli takımlar arasına kadar sabredin ama listenin başında o yer alıyor. Halbuki Saran gelmeden evvel anlaştığı teknik direktörü de belirtmişti ki bir yabancıydı. Sonradan caymış olsa gerek ki yerli isimlere doğru yöneldi. Yardımcıları konusunda Volkan Demirel bu kadroya girebilir. Onu da söyleyeyim. Ve ben onu da tehlikeli görüyorum. Arkadaşlar Volkan Demirel'in yardımcı teknik direktör olmasında tehlikeli buluyorum. Çünkü kendisi de artık bir teknik direktör, yardımcılığı kabul etmeyebilir. Çok sayıda teknik direktör değişen, çok sayıda transferler yapan ve çok sayıda harcamalar yapan ve çıtayı da yükselttikçe rakamları da yükselten Ali Koç yönetiminden sonra şimdi rahatlama zamanı. Bu rahatlığı da tabii hem rakamsal bazda hem de sportif anlamda vermesi gereken, kendisine inananları mahcup etmemesi adına Sadettin Saran'ın omuzlarına büyük yük düşecek. Ama bu yükü hafifletebilmesi adına öncelikle teknik direktörün adını koymalı ve o isim de Fenerbahçe'nin içinden olmalı. Böylece rahatlamanın ilk adımlarını atmış olur. Yabancı bir teknik direktör getirdiğin zaman zaman kaybından başka bir şey olmaz. Tıpkı Mourinho'da olduğu gibi. Mert Hakan Yandaş oy kullandı. Tüzük gereği aktif oyuncular oy kullanamıyor. Hakkında soruşturma başlatıldı. Şimdi niye bu konuya değindim? Hemen açıklayayım. Mert Hakan Yandaş futbol dışında her yerde var. Bir sahada yok arkadaşlar. Ve beğenmediğinizi de biliyorum. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Mert Hakan Yandaş kendini Fenerbahçeliliğini gösterebilmek adına gerek saha dışında gerekse sahanın etrafında, yani sahanın içine kavgayla, gürültüyle, şunlarla bunlarla dikkat çekmeye çalışıyor. Oysa ki daha çok sahanın içinde kalması gerekiyor. Bunu yapamadı ve kısa bir sürede, yani devre arası Mert Hakan Yandaş'la devam etmeyeceğini düşünüyorum. Ve yabancı hakem olayına da giriş yapılmıştı. Bakın buna karşı değilim. Yabancı hakem gelsin tabii ki. Fenerbahçe'nin şayet hakları yeniyorsa ve yabancı hakemle çareyi buluyorsa tabii ki gelsin. Ama bunun devamlılığı olmaktan sonra M H K'yi karşınıza almış ve hakemleri kendinize karşı bilemiş oluyorsunuz. Olmaz. Olmaz. Ya bunun devamlılığı her maçı yabancı hakem isteyeceksiniz her maçınıza, ya da bir maç olsun bir maç olmasında zaman kaybetmeyeceksiniz. O hakemler sizi düşman ilan ettiler, etti ve Fenerbahçe'yi kaybetmesi gerektiği noktalarda da kaybettirdiler.
Uzun vadeye yayılacak değil. Aslında bir buçuk yıl başkanlığı var. Ondan sonra olağan genel kurulu olacak. Yani olağan seçim, bugünkü seçim, olağanüstü genel seçim daha erken yapılsaydı daha farklı şeyler olabilirdi ama geç yapıldı. Yani bu sezona geçmeyecek tabii ki Fenerbahçe pas geçmeyecek. Yapabildiği kadarının en iyisini yapacak ama devre arasında büyük tadilata gidilecek. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Sadettin Saran kişiselleştirmesi ama aması var, gönderip de hani Mert Hakan gibi büyük Fenerbahçeli olduğunu her platformda göstermeye çalışan ve bunun gibi futbolcularla yollarını ayıracak. Bendeki bilgi bu. Sadece o değil yani. Saadettin Saran'ı bekleyen önemli noktada iç huzuru sağlamak olduğundan bahsettim. Tedesco'ya gelince son cümlemi tekrar koruyayım, aktarayım. Tedesco'yu çok düşünmüyor. Sadece gelir gelmez kafa almamak için bir iki maç bakacağını. Bendeki bilgi milli takımlar arasına kadar olduğu yönünde ama tabii işler yolunda gitmediği takdirde bir iki maç sonrasında onu da göndereceğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.